Test deneme bir iki üç. Test.
Bu inat nedendir bir türlü anlamıyoruz. Trabzon kamuoyuna Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin üzerinde bulunduğumuz bu alanda yeni bir terminal binası yapma kararı aldı ve ihalesini yaptı. Bunun üzerine konunun uzmanları Değirmendere'nin bir taşkın alanı olduğunu, daha önce de çeşitli afetlere maruz kaldığını bilimsel verilerle ortaya koydu ve bu yatırımın başka bir alanda planlanması gerektiğini dile getirdi. Değerli basın mensupları, bu dereyle ilgili, Maçka Vadisi ile ilgili bendeniz kardeşinizin de bir bağlantısı var. Yıl bin dokuz yüz doksan, ben askerdeyim. Bu Maçka Vadisi'nin taşkınından, bu acılardan dolayı bendeniz kardeşiniz de askerliği üç ay noksan yaptı. Yani bizatihi bu derenin taşkınlığını yaşamış bir insanız. Yani şu gösterdiğimiz resim doksanlı yıllarda bu derenin, Maçka Vadisi'nde o derenin yaşandığı andaki resmi ve fotoğrafı. Bendeniz kardeşiniz de onda bizzat yaşamış bir kardeşiniz. Terminalin dere yatağına yapılması kararı alındıktan sonra Rize, Trabzon, Artvin, Kastamonu, Sinop ve Bartın, Bartın illerimizde can ve mal kaybıyla sonuçlar ağır afetler yaşandı. bin dokuz yüz doksanda hepimizin hafızalarında acı izler bırakan o büyük sel afeti nerede yaşandı? İşte bugün burada bulunduğumuz bölgede yaşandı. Bu acı gerçeklere rağmen Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Murat Zorluoğlu geçtiğimiz günlerde yaptığı basın toplantısında terminal binasının söz konusu alanda yapılacağını tekrarladı. Ve gördüğünüz üzere yıkımlar da başlamış oldu. Sevgili Trabzonlular, bilim insanlarının iklim değişikliği ile ilgili yaptığı uyarılar maalesef gerçekleşmeye ve acı sonuçlar vermeye başladı. İklim değişikliğinin Karadeniz bölgesini daha da ağır bir şekilde etkileyeceği, yağışların artacağı, bu durumlarda da sel ve heyelan riskinin artacağı ifade edildi. Nitekim bu yıl içinde Karadeniz bölgesinde yaşanan afetler bunu net olarak ortaya koymuştur.
Trabzon'da bu manada riskli bölgelerin başında Değirmendere Vadisi gelmektedir. Bilim insanlarının yaptığı onca uyarılara rağmen Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin bu alanda terminal binası yapmaktaki ısrarcı olmasını anlamak mümkün değildir. Yaşanan sel ve heyecan, heyelan ve afetler sonrası Sayın Cumhurbaşkanımızın dere yataklarına yapılaşmaya izin verilmeyeceği yönündeki birçok açıklaması ve talimatları oldu. Sayın Belediye Başkanı'nın bu tutumu Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarıyla çelişmek, çelişmektedir. Belediye Başkanı'nın dere yatağında terminal yapımını savunduğu toplantıda ileri sürdüğü gerekçelerin ise bilimsel açıdan kıymeti harbiyesi yoktur. Geçmişte yapılan yanlışlar üzerinden gidilerek bugün yapılan yanlışların savunulması akıl ve mantıkla izahı mümkün değildir. Büyükşehir Belediye Başkanı o gün Trabzon'un basın mensuplarına orası imar alanıdır, biz dere yatağında yapmıyoruz, imar alanda yapıyoruz demesine buradan şöyle cevap veriyorum. Ve diyorum ki bakınız, buradaki binalarımız da imarlı yerlerde yapılmıştı dere yatağında. Sayın Başkan, bakınız buradaki mağduriyet, buradaki ruhsatlandırma imar müsaadesiyle yapılmıştır. Ama burada bunca acı olmuştur. Yani bir yanlışı başka bir yanlışla ısrar etmenin manası yoktur. Trabzon'da bütün meslek odalarımız tehlikeye dikkat çekiyor. Bu yaptığınız bilime aykırı yanlıştır diyor. Hadi partiler siyaset yapıyorlar diye dikkate almıyorsunuz. Bilim çevrelerini ne diyeceksiniz? Neden sizden istedikleri raporları bir türlü kamuoyuyla paylaşmıyorsunuz? Kamu yetkisini ve milletin kaynaklarını kullanırken bir kere seçildikten sonra iş bitti artık istediğimiz gibi yönetiriz anlayışından kurtulmalısınız. Sayın Zorluoğlu'nu hem bilime hem de ortak aklı dikkate almaya davet ediyoruz. Biz bu açıklamayı yapmadan önce Sayın Zorluoğlu'nu ziyaret, ziyaret etmeyi planlıyorduk. Fakat kendisinin yaptığı açıklama üzerine bundan vazgeçtik. Sayın Zorluoğlu kamuoyunun algılarla yönetilemeyeceğini, algılarla yönetilebileceğini sanıyorsa yanılıyor. Trabzon kamuoyu algılarla, popülist hareketlerle yönlendirilebilecek bir kamuoyu ve bir şehir değildir.
Kamuoyunu da harekete geçmeye davet ediyoruz. Bu mesele hiçbir partinin ya da meslek odasının şahsi meselesi değildir. Bu mesele Trabzon halkının meselesidir. Biz Saadet Partisi olarak siyasal sorumluluğumuzun gereğini yerine getiriyoruz. Basın, basın açıklamamızdan sonra köşeye çekilip seyretmeyeceğiz. İlk işimiz olarak siyasi partilerin ardından meslek odalarımızı ziyaret edeceğiz. Meslek odalarımızın öncülüğünde Trabzon kamuoyunun bu yanlışa dur demelidir. Saadet Partisi olarak böyle bir hareketin en önünde saflarda yer alacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Biz inanıyoruz ki bilime inanan, şehrini seven ve geçmişte yaşanan ders, ders, ders olan bu şehir evlatları bu yanlışa dur diyecektir. Unutmayalım ki bu şehir sadece yöneticilerin değildir. Bu şehir senin şehrin, benim şehrim, tüm Trabzon'da yaşayanların şehridir. Binalar daha sekiz yıl oldu. Milyonlarca liraya mal oldu ve şimdi yıkılıyor. Bu nasıl bir öngörüsüzlüktür? Böyle sekiz veya yedi yıl sonrasını göremeyenler şehrin geleceğine dair kararlar verebilir mi? Bilir mi bu milletin kaynaklarına ve paralarına? Bütün bunlar plansızlığın, programsızlığın, istişare etmemenin, işi ehline vermemenin bedelleridir. Şimdi de aynı yerde terminal binası için yapılıyor. Bizim itirazımız bunadır. Buradan Sayın Zorluoğlu'na bir